Nasıl döndün?
Hadi başladık yerden ise.
Çok hızlı değil. Video çekelim.
Çekiyoruz tamam çekiyoruz.
Tamam.
Bak ya var ya.
Ceylin, Arda abi, yerine hoş geldiniz. Oley! Bugünkü oyunumuz
Yerden yüksek.
Bunu çok seviyorum.
Ha, ben sizi çok seviyorum.
Neden salladın?
Gel kovala gel.
Allah. Tamam artık. Allah, Allah, Allah seni bir kahretmesin.
Yerenin de biraz size ebeleyim.
Tamam. Ya ebelemedin gördün mü ya? Gelin çabuk gelin. Neden oraya geliyormuşum? Sen nereden
Siz de oynayın yerden siz.
Yapacağız.
Çok tatlılar değil mi?
Ay. Ben de geliyorum. Geliyorum. Korktum. Ya dur. Ebeledin ha. Sonuçta hala
Tamam ebeyim evet. Hala ben ebeyim.
Sonra seni ebesin. Bir daha ebelersin. Seni ebesin.
Tamam.
Ya gel. Gel. Ben de geliyorum. Bekle. Ya. Tamam mı? Uğraştırıyorsun her şeyi.
İsterseniz siz futbol oynayın abi.
Yok yok, teşekkür ederim. Vallahi sağ ol. Seni izliyoruz.
Biz de.
Zaten kaçmayı bilmiyorum.
Ya Naz.
Gel gel. Gel. Gel gel. Ya.
Ya gülme. Sevmesem uğraşmam da ebeleyemiyorum. Ne yapayım? Ebeleyemiyorum işte.
Sen beni hiç ebeleyemezsin yavrum. Uy, aman neyse ben. Ben de oynayacağım.
Ha, inanmıyor Hatice oynamaya karar vermiş. İnanamıyorum.
Toplantı.
En azından bir kişi daha katıldı.
Oynayanlar, ev olmayanlar buraya toplansın. Toplantı. Ev olmayanlar buraya. Bugün dolunay var. Bakayım, biliyorum.
Evet.
Yani şöyle.
Ya Arda'nın hiç başı döndü mü? Hayır. Beni takip edin. Elini tutun. Beni takip edin. Tamam mı?
Yüksekten takip ediyorum. Ben geliyorum.
Aa, yükseğe çıkın.
Ben yüksekteyim.
Hadi abi, hadi abi, gidiyor. Koşun!
Ya hayır.
Kızlar koşsanıza, delirdiniz. Lan!
Gel.
Deli misin sen? Korkuyorum. Oh, ben oraya geleyim. Durun. Çabuk.
Ben buradayım zaten.
Uğraştık. Hadi sen biraz sakin artık.
Tamam biraz uzaklaşayım evet. Dur bekle uzaklaşayım.
Ayağımı kırdım arkadaşlar. Hadi gelin. Atlayacağım atlamak. Gelin. Çabuk, ben ne yapıyorken gelin. Ya Hatice sen gelmeyeceksen ben gidiyorum. Hatice gel hemen.
Tamam böcekli.
<laughs>
Tamam. Yaptık buraya. Beni bekleyin.
Ben ebeleyemiyorum ki zaten. Ya ama bu kadar hızlı koşma.
Sen beni yakalayamazsın yavrum. Boşuna uğraşıyorsun. Arkadaşlar yanıma gelmiyorsunuz bile.
Işıklar yakalım.
Zaten ebeleyemiyorum.
Eşek gidiyor, eşek gidiyor, eşek gidiyor, eşek gidiyor.
Hadi.
Ebelediler mi?
Ne sayılmasın ebeledim. Sayılmıyor tam ben ebeyim sadece.
Yay! Hayır, ben ebe olabilirim. Beni ebelersen beni ebelersin.
Olma bence ben olayım.
Beni ebelersen ben ebe olurum.
Bir tek Ceylin'i ebelersin.
Tamam.
Lülü.
Çıkma yukarı.
O kolye nereden çıktı?
Seviyorum.
Ama o kız kolyesi. <laughs>
Benim seviyorum.
Ya ama erkekler de sevebilir. Evet. Ama biraz komik görünüyor.
Yalnız
Her şey bu renk. Bir şey diyeceğim Arda. Sen neden hep bu kıyafetlisin?
Sen. Rahat koşuyorum. Okuldan geldiğimde değiştiriyorum.
Komik.
Sen pantolonla gelsen koşabilir misin?
Evet. Evet, ben daha şort etekle koşuyorum. Ben de elbise. <laughs> Elbise mi? Elbise dersin.
Kazanırsan da ödülü de
Kaymayın. Beni takip edeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Abi
Işıklı ayakkabı aldım.
Siz beni yakalayamazsınız.
Ben yakalarım. Hadi hadi. No.
Ya nasıl yaptı?
Gelsin. Arda abi.
Nasıl yaptı?
Herkes gelsin.
Nasıl yaptı? İnanamıyorum, nasıl yaptı? Ya nasıl yaptı?
Gel gel. Ya. Hadi ben gidiyorum.
Ya nasıl yaptı?
Orada kal. Örümcek gücü. Çocuklar siz bir oğlan.
Günaydın.
Beni takip edin.
İsterseniz başka bir şey dönelim Ceylin.
Hayır.
Devam edelim mi oyuna?
Hayır. Evet. Oyuna devam.
Naz devam mı?
Devam.
Tamam, devam Hatice.
Takip edin beni. Kus kus kralı.
Çıkma ne olur.
Ne? Arda abi ya biraz uzak.
Ebeleyemem ki zaten sen ebelersem sayılmayacak. Ceylin'i ebelemem lazım.
Uzaklaş.
Çıkma yukarı ya.
Kayma.
Ben niye gösterdim kendimi? Şimdi kaçacak kesin ya.
Kay. Kaydım.
Ne olur kay.
Hatice mi? Naz.
Ay kayı. Tam kayıyor diye ben.
Naz az önce zaten oradaydı.
Tam bir adım ayağı yerde olsa biliyordum. Alacağım seni ya, alacağım ya. Zaten ebeleyemiyorum.
Kaymayın. Kaymayın.
Saklandım arkadaşlar.
Aslında eğlenceliydi. Arda abi neredesin? Arda abi. Eşek abi. Eşek abi. Arda abi. Gördüm ya. Hile yok.
Hile değil ki, yükseğe çıkmadım.
Ben Köfte.
Ebe.
Ebe ne kadar da kötü.
Ebe.
Sizi zaten ebeleyebiliyor.
Evet.
Sizi ebeler tabii. Kolay. Beni ebelemiyor. Beni ebeler. Tabii kolay kolay. Mide. Mide gücü. Sizin için her şey kolay. Arda abi sizi ebelemiyor. Siz kayın, ben buradayım zaten.
Allah'ım.
Bir alem oldu. Süt gücü.
<laughs>
Kay ya.
Ay kayıyordum.
Hayır, ebeleyemezsin.
Ebe.
Sen beni hiç yakalayamazsın. Yakalasan. Ah, Arda abi aman böceği var. Aman böceği gücü.
Ne? Nerede? Ay. Öf. Ne hamam böceği.
Naz kayma. Kayma, Arda abi var. Evet kayma. Burada Arda abi dokunursa puan kaybediyorsun.
Uzun.
Ama daha önce beni hiç ebelemedi Arda abi. Arda abi sen neden daha önce? Arda abi dur. Dur.
Ay.
Tamam şimdi. Arda abi sen neden daha önce? Arda abi. Ne var? Halay gücü. Ben istemiyorum. Uf, tamam. Bakalım nereden geliyor? Ne? Sen de kaymayacağım. Çıkıyor musun? Çıkıyor musun? Ben buradayım.
<laughs>
Hadi Arda abi sen güzel gücü. Eşek sıpası.
Ebeleyemiyorum ya.
Eşek sıpası.
Yine olmadı ya. Hatice sen hızlandın mı? Hızlanmış. Yalnız Hatice hızlanmış. Söyleyeyim. Bayağı hızlanmış hem de.
Ben hiçbir şey bilmiyor değilim.
Mola verdim.
Tamam. Neden kimse koymasın diyorlar. Anne! Tam yapıyordum.
Görüşürüz.